Kazuya, diyorum ki ben bu okuldan ben evime gitmek istiyorum. Evine mi gitmek istiyorsun? Evet Kazuya, evime gitmek istiyorum. Sen de bu okuldan sıkıldın değil mi? Sıkıldım. Aa, o zaman bak bu parkuru geçeceğiz. Parkur mu? Evet, parkuru geçeceğiz. Hadi başlayalım. Tamam. Gel Kazuya kucağıma. Bunlardan mı geçiyoruz? Herhalde. Düşmekten nefret ediyorum. Aa, dur. Burası boş. Dur, burası boş. O zaman buradan geçmeliyim. Yanlış yapmak çok sıkıcı. Doğru yapmalıyım. Ama düşmekten bıkıyorum. Burayı daha hızlı yapmalıyım. Hemen yapayım da bitsin bu iş diyorum. Ama olmuyor ki hemen. Hemen bu parkuru geçeceğim. Bu parkurun numarasını size söylerim. Diğer çektiğim parkurların numarası yok bu arada. O parkurları kendim yaptım. Size parkur çekeceğim bundan sonra. Parkur çeken YouTuber olacağım. Parkur çeken YouTuber. Aa, bu Çinceymiş. Bu Çince. Arkadaşlar durun. Dur ya, yok. Şu böyle anlayacağım. Durun arkadaşlar. Şuraya geçeyim. Şurada şey olmaz mı? Çince. Durun bir şey, ben bir şey yapacağım. Anlamaya çalışacağım bakalım şeyimi. Heh, buymuş. Buradan geçiyoruz. Nasıl ya? Koçum sus. Çince bir parkurmuş. Ha, bu böyle. Tamam. Böyle geçiyoruz. Matematik soruları da var arkadaşlar bu parkurda. Şimdi topluyoruz. Ya bunun olduğunu düşünüyorum koçum. Budur ya. Çünkü 5 artı 5 eşittir şeyler. Ya bu da çok basit. 15, 14, 13, 12. 12. Tamam. 2 çarpı 3 çarpı 2. 3, 6. 6. 2 bölü 2. 2 bölü 2. Kaç eder lan? Dur. Bu muydu? Yok. Bir galiba. 1, 1. Buraya geçtik mi? Buydu. 6 idi. Geçelim şuraya. Buradan böyle oturuyoruz. Böyle kayıyoruz. Aa, ne yanlış yaptık la. Geçelim. Şuraya da geçelim. Size yine bulursam çekerim parkur videoları.
Tamam Kazuya hadi. Oh, evimize vardık. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar sizin için daha fazla parkur videosu çekerim isterseniz. Bye.